Hepinize selam arkadaşlar. Bu benim kanalım. Ela'nın videolarına şey atıyordum. Bakın canlısında kendisi ne dedi? Şimdi göstereceğim. Bu da Ela'da bakın. Durun.
Abla senin gibi manifest manifest. Abla senin gibi manifest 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 manifest. Selam gel geliyorum bekleyin. Okey. Ben bu Efecan'la kalmak istemiyorum. Gelsen çok sevinirim. Lena deme bana. Hem bana gelip suç atıyor. Ben istediğim herkese arkadaş olabilirim. O bana karışamaz. Ha. Ya git sen ya. Git git. Git sen şeyle konuş ya. Ayşegül'le konuş. Aa. Sorun ne? Şimdi Lena diye biri var, tamam mı? Ben e, Adrin gibi biri vardı ya burada dün. E, o işte ona galiba ihanet etmiş, ne bileyim kıza küfür etmiş. Diyor ki bana sen bana ihanet ettin. Benimle konuşma. Sen benden benden değilsin. Benim benim kanalımdan git. Benim canımdan git. E, sonra git. Benim canımdan git. E, sonra işte böyle bir şeyler oldu. Sonra ben dedim ki ben ne yaptım? Sizin sizin herkes arkadaş olun. O zaman sen benim kanal, yani kanalımdan çık, abonemden çık. Bir daha buna gelme ve konuşmak bu kadar basit. Sonra kapattım işte. Sonra buraya
Bakın arkadaşlar. Hayam oysa ki öyle bir şey demedi. Bu arada Hayam'la aynı yapmamın sebebi var ve Duolingo'yu ben de yapmıyorum. Hayam'la her şey aynı olmayı çünkü. Orayı çok sorgulamayın. Gerçek ya arkadaşlar. Hem de arkadaş olmuyorum demişti. Teşekkür ederim demişti. Şah kanka arkadaşıymış. Ben onun arkadaş falan değilim demişti pis yalancı. Öyle yani. Hala bir de gidip sen bana şöyle şeyler falan dedin dedi. Tam hatırlamıyorum. Ben şimdi küfür ederdim de. Neyse şu kanala bekleyin. Kanalı göstereceğim. Şirin Toka. Giremez yaşım. O şey. İki olma. Hayam canlı açamayacak arkadaşlar. Öyle. Bakın yani. Buradan bulamayız ki. Ben ona abone bile değilim. O salak ki şerefsiz abone bile değilim. Ne diyor? Yani sesim artık her gün göstereceğim.
Buna yorum yazalım. Tamam arkadaşlar. Yani böyle çok gıcık. Bakın arkadaşlar zaten bu da dedi. Ela malı buradaysan eğer. Yani küfür ettiydi artık bana. Bekleyin, kayanın şeyini aldım girip. Neyse. Bir saniye. Tüm yaptıklarını şey göstermek için abone falan da oldum. Ama çıkacağım. Yani bu sıra abone olmam asla. Videomuz bu kadardı. Yani bu malın ne yaptığını falan gösterdik. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.